Aşağıda taban uzunlukları eşit ve A B doğru parçası üzerinde bulunan üçgen biçimindeki şeritler gösterilmiştir. Üçgen şeritler ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. En az bir tanesinin alanı birim kare cinsinden bir tam sayıya eşittir. Yüksekliklerinin birim cinsinden uzunluğunun birden fazla asal çarpanı vardır. Buna göre üçgen şeritlerin alanlarının toplamı birim kare cinsinden en az kaçtır? Yükseklikleri en az olacak şekilde seçebiliriz. Ee, burada iki çarpı üç altı yapar ve en küçük yüksekliği altı olarak seçebiliriz. Daha sonrasında iki çarpı beş ona eşittir. Bir sonraki yüksekliği de on olarak seçeriz. ikinin karesi çarpı üç on ikiye eşittir. Yine iki tane asal çarpanı var. Sonraki yüksekliği de on iki olarak seçeriz. iki çarpı yedi on dörttür. Son yüksekliğimizi de on dört birim olarak seçebiliriz. Taban uzunlukları eşit olduğundan hepsinin taban uzunluğuna A birim dersek, üçgenin alan formülü taban çarpı yükseklik bölü iki idi. on iki çarpı A bölü ikiden alanı altı A, altı çarpı A bölü ikiden alanı üç A, on dört çarpı A bölü ikiden alanı yedi A, on çarpı A bölü ikiden alanı beş A'dır. En az bir tanesinin alanı birim kare cinsinden bir tam sayıya eşittir diyor. Burada biz A'yı baktığımızda üç A, altı A, yedi A, beş A en az olacak şekilde seçtiğimizde bir bölü yediyi seçebiliriz. bir bölü yedi seçtiğimizde yeşil üçgenin alanı birim kare cinsinden tam sayıya eşit olur. Üçgenlerin alanları toplamı altı A artı üç A artı yedi A artı beş A'dan yirmi bir A yapar. A'yı da bir bölü yedi olarak aldığımızda yirmi bir çarpı bir bölü yedi yani üç birim karedir. Doğru cevap A şıkkıdır.